Trabzonspor, Norveçli sol bek oyuncusu Mathias Johan Fjortoft Lovik'i 4,5 yıllığına renklerine bağladığını duyurdu. Trabzonspor Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği Ticaret AŞ'ten Borsa İstanbul'a gönderilen ve kamuyu aydınlatma platformunda da, KAP, yer alan açıklamada, Lovik'in Bordo Mavili kulübe kesin transferi konusunda Parma Kulübü ile anlaşma sağlandığı belirtildi. Parma Kulübü'ne sözleşme fesih bedeli olarak 4 milyon avronun 6 taksitte ödeneceği vurgulanan açıklamada, ayrıca futbolcunun bir başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin, işbu anlaşma dolayısıyla söz konusu kulübe ödenecek bedeller düşüldükten sonra kalan kısmının %10'u ödenecektir ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, oyuncuya 2025 ila 26 futbol sezonu ikinci yarısı için 400 bin avro, diğer sezonlarda ise her bir sezon için 800 bin avro garanti ücret ödeneceği kaydedildi. Menajerlik hizmet bedeli olarak da futbolcuya ödenecek brüt ücret tutarının %5'i oranında ödeme yapılacağı bilgisi verildi. Antrenmanda yer aldı. Trabzonspor'un yeni transferi Mathias Lovik, bugünkü antrenmanda yer aldı.